Ömer Talha.
Merhaba.
Nasılsın bakalım?
İyiyim.
Bugün ne yapıyoruz? Neler yapacağız bakalım?
Balonu şişireceğiz.
Balonlarla ne tür şekiller yapabiliriz?
Bu ha, sarı. Bu pembe.
Evet.
Bu yeşil.
Evet. Bakalım ama göster ki biz göremeyiz.
Bunun rengini bilmiyorum.
O da bir farklı yeşil.
Mor.
Mor. Evet.
Kırmızı.
Göster ama biz görmüyoruz ki.
Sarı.
Turuncu.
Turuncu. Mavi. Yine mavi.
Toplamda kaç adet balonumuz var bakalım?
Beş. Beş, beş.
Yani on adet balonumuz var. Peki biz bu balonlarla ne yapabiliriz? Merhaba sevgili çocuklar.
Şişici.
Bugün Ömer Talha'yla balon oynamak kararını aldık. Böyle rengarenk, uzun, normal, rafadan tayfa balonlarımız mevcut. Ve biz bunlarla bugün balonlarla nasıl oynanılır? Biz bunu göreceğiz.
Şekilli de yapabiliriz.
Şekilli de yapabiliriz. Acaba sen nasıl bir şekil istiyorsun? Onu anlatabilir misin?
Eşek şekli.
Eşek şekli yapabilir miyiz sence?
Koyun şekli.
Deneyeceğiz ama. Hı?
Koyun şekli.
Koyun şekli yapabilir miyiz acaba?
Ördek şekli.
Ördek şekli. Ama sen çok şekil istiyorsun. Sence biz o kadar şekil yapabilir miyiz? Bakalım.
Evet.
Bakalım.
Şişiricimizde kırmızı, siyah, yeşil.
Bakalım. Şimdi balonlarımıza bakalım.
Bay bay.
Minik balon şişireceğimiz var mı? Sevgili çocuklar, bir tane balon bu şekilde şişirdik bakalım.
Bunu da şişir.
Sıra geldi bir mavi balon. Onu göstereceğiz.
Biz bunu BİM'de aldık.
Evet. Biz bu balonları BİM'den aldık.
İstediğiniz gibi oraya gidip alabilirsiniz.
O kadar basit.
<laughs> Anne, bu kadar mı büyük? Dev gibi anne. Çok büyük. Sopa.
Bakalım.
İçini görüyorum. Ama havayı göremiyorum. Da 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 da.
Çocuklar, Rafadan Tayfa karakterleri de var balonumuzda.
Ya vah ya vah ya.
Bu bir bakalım yeşil balon.
Bence bu mızrak olsun.
Bu yeşil balonumuzla bunu kafasına bir şöyle bir kemer yapabiliriz. Nasıl olur?
Birisi.
Aa, çok hoş oldu değil mi?
Evet.
Oldu mu?
Evet.
Ya da şapka yapabiliriz.
Evet.
Şapka.
Şapka yapayım bence eşeğimize.
Bence de şapka yapalım.
Eşeğimize.
Bakalım bundan bir kemer yapıyoruz. Çocuklar balonlarla birçok şey yapılabilir.
Eşeğim, eşeğimizin şapkası.
Mesela şöyle bir kemerle oynanan balon. Bebeğim bu hiç eşeğe benzemedi. Bakın arkadaşlar. Şöyle harika bir şey oldu. Şimdi diğer balonları da şişirelim.
<laughs>
Yapamıyorum. Bence biz bu balonları yapamıyoruz.
Bunu yapamıyorduk.
Evet. Çocuklar balon şişirme cihazı balonu çok güzel şişirmiyor. Biz ne yapalım?
Bunu şişiremedi. Bence bu patladı ya.
Evet. Patlamış da olabilir. Biz bir tane turuncu balon şişirelim. Değil mi Ömer Talha?
Di di di.
Ya mecbur değil yani. Uzun balonları şişiremeyebiliriz.
Adamım. Adamımız. Bunda tek ayı var.
Bakın turuncu balon. Rafadan Tayfalar gülüyorlar. Bir tane de sarı balon şişirelim.
Havayı göremiyorum ben. Daha çok var çok. Kaç tane kalmış? Üç uzun.
Sarı da tamam.
Üç uzun kalmış.
Rafadan Tayfa'nın e, Mert, Kamil sinirli acaba?
Sinirli oluyor onlara.
Neden?
Alem, Hale ve Selim'e değil ama.
Ha, neden?
<laughs> Onları bence seviyor.
Hmm, acaba onlar yaramaz olmamış olabilir mi? Hı?
Bence olmuş.
Akıllı olabilirler mi acaba?
Evet.
Değil mi?
Evet, benim gibi akıllı olabilir.
Senin gibi akıllı olabilirler.
Evet.
Hmm, sence sen akıllı bir çocuk musun?
Evet.
Bence de akıllı bir çocuk. Değil mi?
Evet.
Ömer Talha çok akıllı bir çocuk çocuklar.
Adam şekli de yapayım.
Adam şekli de yapalım da işte yapamazsak ne olacak?
Kolay şöyle kafası da yuvarlak balon.
Kırmızı balonda. Tamam. Ama ben yoruluyorum.
Tek ayı. Son bu kadar balon. Üç balonumuz kaldı.
Ama işte hepsini yapamazsak ne olacak?
Ben de yardım edeyim. Merhaba.
Arkadaşlar balonlar burada. Kaç tane balon şişirmişsiniz?
Sevgili çocuklar, Ömer Talha balon aldı ve balonları mutlaka şişirelim anneciğim.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane. Beş tane şişirmişiz.
Çünkü arkadaşlarımla bunları paylaşmak istiyorum dedi. Şimdi de biz de burada rengarenk balon şişirdik bakın.
Kaç tane?
Bayağı bir balon var değil mi bebeğim?
Kaç tane? Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş tane mi? Ama çok güzel renkler oldu değil mi?
Altı tane.
Ömer Talha.
Altı tane anne.
Bakalım. Evet, altı tane. Çünkü bu da şapkalı balon. Niye geliyor acaba?
Gelmek mi istiyoruz?
Evet. Gelmek isteyemez mi? Bakın.
Gelme. Gelme buraya.
Çocuklar görüyor musunuz?
Buraya gelmeyin.
Böyle rengarenk balonlarımız var.
Bu tarafa gelme.
Ama bir de şöyle uzun balonlarımız var.
Gelme.
Küçük balon şişireceğimiz misafirliğe gitmiş. Şu anda yok. Biz bununla devam ediyoruz. Bütün balonlarımızı böyle şişirelim. Ömer Talha bugün BİM'deki bütün balonları aldı. Ve çok
Bu kadar varmış.
e, olanlar bunlardı. Bunları da aldık zaten değil mi?
Evet.
Evet. Bir paketti sevgili çocuklar.
Devamına pay.
Devamı da kalmamıştı. Biz e, Rafada Tayfa karakterlerini aldık.
Yarın bunlara devam edebiliriz.
Evet, yarınki videomuzda onlar devam edecekmişiz. Burada da tabii rengarenk Ömer Talha'nın çok küçük küçük balıkları var çocuklar.
Ama eskiden birdi. İki oldu.
Evet, şuraya gel. Gel şurada anlatabilirsin bebeğim.
Birisinin adı Tiş.
Çık çık anlat bakalım.
Bir, bunun adı Tontiş.
Hı?
Bunun adı da Boncuk Kral.
Ha. Balığı, iki tane balığımız var. Birinin adı Tontiş değil mi?
Hı.
Diğerinin adı da Boncuk Kral.
Evet.
Ve mükemmel balıklarımız. Ömer Talha da balıklarımızı çok seviyor.
Taşları, taşlar da
Rengarenk taşların içine koyduk değil mi oğluşum?
kum da verdi.
Evet, balıkçı bize kum da verdi, taş da verdi.
Yarın bunların videosunu çekmiştik. Unutmayın.
Tamam mı çocuklar? Da başka eğlenceli videolarda görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.